Türk sırlarına tekrar hoş geldiniz, en büyüleyici keşifler için adresiniz. Ünlü karakterlerin, duygusal anlatıların ve gerçek hikayelerin kalplere dokunuyorlar. Türkiye'nin en büyük yıldızlarının kişisel hayatlarını takip etmeyi seviyorsanız, desteğinizi göstermek için abone olmayı, beğenmeyi ve katıl butonuna basmayı unutmayın. Her tıklama, şöhretin heyecanla buluştuğu dünyaya sizi daha da yakınlaştırmamıza yardımcı oluyor. Ve bugünün hikayesi, oh, bu herkes için bir hikaye. Aylarca süren sessizliğin ardından sevilen oyuncu Mert Ramazan Demir, uzun süredir devam eden sessizliğini sonunda bozdu. Bir zamanlar hayatını belirleyen kadından, Afra Saraçoğlu'ndan açıkça bahsediyor. Onun sözleri sadece bir itiraf değildi, onlar, herkesi saran bir duygu dalgasıydı. Eğlence dünyasının sevilen dizisi Türkiye'nin en değerli aşk hikayelerinden birini yeniden canlandırdı. Mert Ramazan Demir uzun bir süre manşetlerden ziyade içeriği tercih etti. Halbuki magazin gazeteleri, onun ve Afra Saraçoğlu'nun hala sevgili olup olmadıklarına dair spekülasyonlarla çalkalanıyordu. Duyguları kalmadığı için şimdiye kadar stoacı kaldı. Beni büyüleyen yürekten bir röportajda. Türk medyasının her köşesinde kendine güveni ve karizmasıyla bilinen oyuncu, her şeyi değiştiren bir an hakkında silahsızlandırıcı bir dürüstlükle konuştu. Sakin bir tavırla başladı, gözlerinde acıma ve şefkat karışımı bir ifade vardı. O gün, dedi, Afra'yı ağlarken gördüm. Sadece bu 5 kelime bile sosyal medyayı kaosa sürüklemeye yetti. Oyuncu, duygu dolu bir sesle devam etmeden önce uzun bir süre durakladı. O dönemde ilişkisi iyi gitmiyordu. Onu o halde görünce içim parçalandı. Uzun zamandır unutmaya çalışıyordum ama başaramıyordum. Gözlerimiz tekrar buluştuğunda kalbim göğsümden fırlayacakmış gibi hissediyordum. Olaya tanık olan gazeteciler, salonun sessizliğe büründüğünü anlattı. Mert konuşurken, sanki herkes tanık olduğu şeyin ham ve filtresiz bir şey olduğunu anlamış gibi. Yıllarca